Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisiyle aklımızda yer edinen usta oyuncu Mehmet Ulay bir yıldır kanserle mücadele ediyordu. Değerli oyuncu Mehmet Ulay'dan sevenlerini üzecek bir haber geldi. Şimdiye kadar yer aldığı sayısız proje ve tiyatro oyunlarıyla sanat camiasında kendine önemli bir yer edinen Mehmet Ulay bir yıldır kanserle mücadele ediyordu. Bir yıldır akciğer kanseriyle mücadele eden Mehmet Ulay'dan sevenlerini yasa boğacak haber geldi. Usta oyuncu Mehmet Ulay'ın Almanya'da vefat ettiği öğrenildi.